Merhaba arkadaşlar. Bugün ben OyunCuL kanalının liderci Tarık. Biliyorsunuz eski videolarım çocukluktan beşinci sınıftan kalma daha önceden. Onları tabi silmeyi düşündüm. Silemedim, bir şey oldu. Önceden Furkan'la çekiyorduk ama şimdi biraz tek başıma falan çekeceğim galiba. Sadece Minecraft değil. Her türlü oyun. Kalın sağlıcakla. Merhaba arkadaşlar, bugün Surgeon Simulator oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bugün kalp ameliyatı. Aa, ha, tamam. Evet. Klavyemiz de şekilmiş ya. Hı? Ne oldu? Alo.
Hiya Nigel, you right kid? I was wondering what's been going on with that mystery meat you've been selling.
Alo.
All of my customers think it's absolutely lovely. You ever have one?
Defol git lan. Lan.
Guts up. Not, not that I mind, mind you. I just put it back into the kebabs.
Git ya.
Ah, catch you later. Cheers.
Sen konuş, sen konuş. Tamam. Yuh. Kalemimiz çok şekil, mor. Rengimiz çok şekil. Oo. Sen kimsin lan? Hani. Evet. İsterseniz ameliyata başlayalım. Niye istemiyor musun? Tam başlamıyoruz. Merhaba. Ne merhabası lan? Tövbe tövbe. Başla. Bakalım. Merhaba bak. Nasılsın bugün? Ya da daha cinsel. Selamun aleyküm baba, nasılsın? Tabii şu an komadasın, beni duyamazsın ama. İyileş lan. Gittim. İyileş lan, iyileş. Heh, cool. Ben böyle gece kulağına falan fısıldayınca oyunun biraz kasıyor, neden bilmiyorum. Tamam, çok şekilli bir şekilde açtık. Tamam, başlayalım. Kır lan. Kavanozla kırmaya çalışıyorum. Kırarsam Guinness'e girerim. Bu yüzden denemeyelim. Çöp. Bak şunu çok seviyorum. Sevdim lan seni. Sevenlerine kimse engel olamaz. Gel buraya. Güzel. Bismillah. Besmele her hayrın başıdır. Ne oluyor?
Bu muydu lan? Lan! Bu da değil. Bu galiba. Çabuk düşür şunu. Soktum. Yeah. Oğlum sen orada ne fantezi yaşıyorsun lan? Bak şimdi. Aa! Aa! Oğlum, artık sen ona arkadaşlık edersin inşallah. Bu arada çöp ne yapıyorsun oğlum sen? Ya çöp mü lan o? O ne lan? Neyse. Devamını. Gel yürü git oğlum ya. Bravo. Evet, kalemle. Tamam, kalemle sende de bir bok olmuyor. Bismillah. Tamamdır. Tamamdır. Saldır. Saldır oğlum. Hadi. Hadi. Hadi Karabaş hadi. Tamamdır. Tamam oğlum. Karabaş tamam, çok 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 tamam çok kralsın oğlum sen de. Hadi Yeşilbaş, hadi sen de. Sakin ol şampiyon. Al bak kemiklerin. Al bakayım bab. Al bakayım. Bu ne? Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Kır. Kır. Yine batıralım. Çünkü hala azalıyor. Hayır. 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 Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ben kimim lan? Bob sen kimsin? Bob sen kimsin? Aa! Hadi. Aa! Hadi bakalım. Ezan da okunuyor. Ezan Allah da bizden yana. Bismillah. İçine düşmüş lan bu. Bu ne? Hı. Lan bu buradaydı, buraya nasıl düştü? Bismillah. Kasıyor. Allah bize lanet okudu.
Akciğerler. Oo. Al şunu oğlum. Alsana oğlum. Al akciğerini. Lan alsana oğlum. Alsana oğlum. Ah. Artık bu çöp kutusu mudur nedir bilmiyorum. Atıyorum üstüne. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Bismillah. Ne oluyor lan? Meşter. Bizim niye bir hemşiremiz yok? Yok ki. Yoktur bizde bir hemşire. De meşter deyince bize veren. Basın oğlum şunu. Çok şekil tutuyorum. <laughs> Yemin ediyorum çok şekil tutuyorum. Artık Surgeon Simulator'da nasıl öğrendiysek. Bir şey diyeceğim abi, biz niye tek elle ameliyat yapıyoruz? Niye yani? Sorunumuz var. Ah. Ha bu ne? Bu arada bir arkadaşlar kasma yapıyor. Kendini kasıyor böyle. Ikınıyor böyle. Böyle ıkınıyor. Hadi bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aha. Tuttum. Tuttum. Aha balon lan. Aynı balon lan. Al şunu. Gözüm görmesin sen. O iğne hep bak basılı tutuluyor. Şuna. Lan. Meşter. Meşter. Hemşire. Şunu al. Karaciğeri midir nedir artık? Sen de çekil git lan. Çek. Çekil git. Gözüm görmesin seni. Tamam almışım lan zaten. Tuttum. Çok tuhaf bir şekilde tutuyoruz. İki parmağımızın arasına sıkıştırdık. Bismillah. Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Al şunu. Ne alıyorsun lan? Aa! Yetiştirmem lazım. Buradan sonra çok kritik. Tuttum. At şunu. Hala, kalbi hala atıyor. Meşter! Hemşire Meşter! Ne biçim tutuş lan bu? Kes lan şunu. Heh, artık atmıyor. Kalbini kopardık adamın. Tut lan. Tut. Tuttum. Tuttum. Hadi sen kalp, kalbini şişe olarak kullanmaya devam edebilirsin istersen. Olur yani. Sonra oğlum. Şşş. Adam hasta etme ha. Gel buraya gel gel. Tuttum. Tuttum, bırakmam. Koydum. İçinde. Lan içine girdi oğlum. Durun, tut şunu, tut. Tut, girdi. Hop. Koy. Koy. Şimdi böyle. Koysana oğlum. İçinde işte. Bak, ağzım gözüm kan oldu zaten. Koy, koy şunu. Ne verdin? Oğlum kırk mı aldık sınavda? Neyse. Kazandık mı kazandık. Sınıfta kalıyoruz mu? Yok. Yok. Kalmıyoruz. Hava nasıl oğlum? Aha! Böbrek! Böğrüm! Böğrüm! Ama bugünlük bence bu kadar yeter. Hmm. Bu ne lan? Hmm. Of, çiğ C D. Sokalım hadi. Neyse. Lan sus! Hı. Sus, sen sus. Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Hello. Ha bu diyor, bu da he. Çince konuşuyor sanki, anlamıyorum ben. Ha Çince konuşuyor he. Tamam. C D. Şunu önce çıkartalım. Çık. Klavyem gitti. Neyse olsun, fark etmez. Biz bunu koyacağız.
Koysana oğlum. Oha, oha. Aha oyun! Atari! Koy lan şunu, koy. Atari oynayacağım. Atari. Ne yazıyor? Deep Dangers of Doom. Oha, Doom oynayacağız hadi. Sok. Sok içeri. Soktum. Hadi. Vurdum. Huhu. Çok şekil. Çok şekil. Çok şekil. Çok şekil. Çok şekil. Çok şekil. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. C D gitti. Çalışıyor mu lan bu? Lan. Al şunu. Ve at. Bozulmuşsun oğlum sen. Evet arkadaşlar, öbür bölümde bölümümüzü böyle var ya, burada çişimizi yapmamızı sağlayan şeyi takacağız. Hem de iki tane. Bab. Hazır ol oğlum diğer bölüme.